Hayatını acil serviste gibi mi yaşıyorsun? Hiç vaktim yok, hiçbir şeye yetişemiyorum. Tanıdık geldi mi? Ben çok duyuyorum bu cümleleri. Çünkü hep koşmaya programlanmışsın. Ya da her şeyi halleden olmaya. Ya da belki yoğun olmanın iyi bir şey olduğunu öğrendin. Öyle zannediyorsun. Her şekilde bu zamanım yok durumu herkesin dilinde. Zamanına kim karar veriyor? Sen. Yapman gerekenleri kim belirliyor? Yine sen. Vaktim yok diyerek yaşamda o kadar çok şeyi kaçırıyorsun ki farkında bile değilsin. Ya da belki de farkındasın ve sadece giden yaşamına şöyle bir bakıyorsun ve oturup üzülüyorsun. Ama bugünden itibaren bunu değiştiriyoruz. Kendine, sevdiklerine, sevdiğin şeylere zaman ayıramıyorsan bir yaşamın yoktur. Belki işin çok yoğun. Belki başkaları için yaşıyorsun. Belki hayır diyemiyorsun. Ki bu konulara değindim ve değinmeye devam edeceğim diğer videolarımda da. Ama şimdi ve burada yaşamını doğru programlamanın yolunu konuşacağız. O yüzden zaman bulamıyorsan ya yardım isteyemiyorsundur, ya işleri delege edemiyorsundur, ya gereğinden fazla yükün altına giriyorsundur ve de söyleyemiyorsundur. O yüzden bir, bir bak yoğunluğunun kaynağı ne? Seni en çok neler bloke ediyor? Fark et onları ve el at oraya. Bir şeyleri değiştirmenin zamanı gelmiş olabilir. Ardından ikinci olarak gün içinde zaman ayırırsan sana gerçekten çok iyi gelecek olan şeylerin listesini yap. Bunların sana kazandıracaklarını ve katacağı şeyleri bir fark et. Motivasyon, enerji, verimlilik, dinginlik ve onlara ne kadar zaman ayırırsan gerçekten iyi hissedersin. Ve son olarak da her güne bir yapılacaklar listesiyle başla ve önceliklerini mutlaka belirle. Önceliklerin senin için en önemli olan şeylerdir. Yetiştirmen gereken bir proje varsa ona yeterli zamanı ayırdığından tabii ki emin ol. Günlük işlerini mutlaka paylaş, delege et. Kendine zaman yarat. Sonra da o sevdiğin, değer verdiğin şeyleri kalan zamanına oturt. Zamanının değerli olduğunu söylüyorsan önce sen ona değer katmaya başla.